Merhabalar arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Fatih Sarıca. Sınav tarzı serimizde güzel trigonometri sorusuyla karşınızdayım. Kosinüs teoremini kullandıran çok tatlı bir soru, takip etmenizi, dikkatle takip etmenizi öneriyorum. Şimdi bir üçgenin kenarları ABC, bu üçgenin çevresi 6A'ymış. O zaman ben bunları toplarım, 6A'ya bir eşitlerim. A artı B artı C 6A'ya eşitse, bunu karşıya atarsam B artı C neye eşit olur? 5A'ya. Doğru mu? Şimdi hangi kenarın karşısında açı var? B'nin. O zaman bir B yalnız kalsın ya. B eşittir 5A eksi C imiş. Hocam niye yalnız kalsın? Çünkü ben B'yi barındıran kosinüs teoremini biliyorum. B kare eşittir diğer kenarların kareleri toplamı eksi diğer kenarların çarpımı çarpı 2 çarpı kenarın karşısındaki açının kosinüsü, o da cos 60 olarak karşıma gelecektir. Anlaştık. Şimdi müdahale edeceğim. Müdahale ederken B yerine 5A eksi C yazmayı unutmayacağım. O zaman şöyle olur mu? B yerine 5A eksi C'nin karesi yazıyorum. A kare artı C kare eksi 2AC çarpı kosinüs 60 neydi? 1 bölü 2. Bu da patates ikiler gidecek. Şimdi bu tam kareyi açıyorum. Birincinin karesi 25A kare. Eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 10AC eksi 10AC artı ikincinin karesi eşitmiş. A kare artı C kare eksi AC yapmayacak mı? Yapacak. Hocam, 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 hocam. C kareler gitti mi? Gitti. Şu A kare ve şunu karşıya atacağız. 25A kare eksi A kare 24 A kare. Şu geldi, eksi 10 vardı, artı 1 geldi, eksi 9AC eşittir 0 olmadı mı? Oldu. Şimdi ne ortak? 3A ortak değil mi? 3A parantezini alırsam 8A eksi 3C eşittir 0 olmadı mı? Rüzgar mı? Çok iyi. Şimdi bir çarpma işlemin sonucu 0'sa bu 0 bu 0'dır. A 0 olamaz. Otomatikman burası 0'dır, öyle değil mi? O zaman 8A eşittir 3C midir 0'a eşitlersem? Doğru mu? Gel bak ne yap biliyor musun? A 8 3. Hocam buna 3K dersem otomatikman bu da 8K olmayacak mı? Gel burada. Bak şimdi şu ifadeyi görüyorsun değil mi? A artı B artı C 6A değil miydi? Evet. Şimdi A'ya biz ne dedik? 3K. C'ye ne dedik? 8K. A'ya 3K dediysek o zaman burası 3K ise burası otomatikman 18K yapmaz mı? Şunları topladım 11K. Ne eklersem 18K olur? 7K. Aha da B'yi buldum. O zaman sorduğu ifadeye gelirsem arkadaşım. Şurada yapmak istiyorum. B yerine 7K yazıyorum. Artı C yerine 8K yazıyorum. Bölü A yerine 3K yazıyorum. 15K bölü 3K dersem K'lar gider. 15 bölü 3'ten cevap 5 olarak bu çok güzel tatlı soru karşıma gelmiş olur. Mantıkta sıkıntı var mı? Kosinüs teoreminde açısı bilinen kenarın karesinden gidip yalnız bıraktım. Olayı bitirdim. Kanalıma abone olmanızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.